Zaman hızla akıyor. Teknoloji hızla gelişiyor. Her yeni güne daha dinamik, daha güçlü olmak için uyanan, değişime ayak uydurmak yerine değişimin kendisi olmak için var gücüyle çalışan B D P International Türkiye, Türkiye'de tam on yıldır durdurak bilmeden hizmet veriyor. Bilim ve teknolojinin hızla geliştiği günümüz koşullarında dünyadaki ilerlemelere katkıda bulunmak için kendini sürekli olarak yenileyen B D P International Türkiye, Türkiye tedarik zinciri ekosistemine sürdürülebilir değerler katmaya devam ediyor. B D P International Türkiye, ülkemizin dinamiklerine, gelişmiş alt ve üst yapısına, kaliteli iş gücüne ve stratejik önemine güvenen yönetim politikasıyla hizmetlerini sürdürüyor. Taşımacılık ve lojistik sektörü için sürdürülebilir değerler yaratan, en iyi ve en inovatif çözümler üreten B D P International Türkiye, Türkiye'de teknolojik değişimlere ayak uyduran ve hızlandırılmış müşteri taleplerini karşılayan iki yüz on çalışanıyla birlikte sekiz ilde on yıldır Türkiye ihracatçısı ve ithalatçısına tam destek veriyor. B D P International Türkiye.